Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir insan olarak çok üzgünüm. İkincisi, Sakarya Milletvekili olarak çok üzgünüm. Üçüncüsü, bir siyasi partinin grup başkan vekili olarak ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak derinden yaralıyım. Benim yaşadığım güzel ülkede, bu kadar büyük bir ülkede Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta beni gerçekten derinden yaralıyor. İnsan hayatının bu kadar yok sayılması, insanın değerinin hiç sayılması, gencecik çocuklarımızın, kadınlarımızın iş cinayetlerinde katlediliyor olması beni derinden yaralıyor. Uyku uyuyamıyorum. Kimseyle sağlıklı bir konuşma yapamıyorum. Dünyanın en güzel kentlerinden biri olan Türkiye'nin Sakarya'sında yemyeşil, pırıl pırıl havasının olduğu bir yerde insanlar mutlu bir şekilde yaşayacakken benim kardeşlerim iş cinayetine kurban gittiler. Bir, bu kente bir fabrika düşünün. Bu fabrika tamamen gerekli iç tüzük hükümlerine ve yönetmeliğe aykırı olarak, tamamen aykırı olarak defalarca ihmal nedeniyle havai fişek fabrikası patlamış. Ondan sonra tekrar bu fabrikanın sahibi sırtını dayadığı devlet büyükleri sayesinde, sırtını dayadığı devlet büyükleri sayesinde işlediği cinayetlerden sonra tekrar bu fabrikayı açarak işlemek olduğu cinayetlere altyapı hazırlamıştır. En son fabrikasını Hendek'te açan bu kişi hiçbir kurala uymamıştır. Hiçbir kurala. Yani tekel dışı bırakılan patlayıcı maddelerle av malzemesi ve benzerlerinin üretimi, ithali, taşınması, saklanması, depolanması, satışı, kullanılması, yok edilmesi, denetlenmesi, usul ve esaslarına ilişkin yükümlülüklerinden hiçbir tanesine. Çok kısa ifade ediyorum. Bu fabrikanın binaları birbirine 50 metre uzaklıkta olması gerekiyordu. 50 metre uzaklıkta mıydı? Hayır, değildi. Bu binaların arasında 1 metre genişliğinde, çatının 1,5 metre geçecek şekilde yüksekliğinde Beton bir sütrenin örülü olması gerekiyordu. Var mıydı? Hayır, yoktu. Bu binaların içerisinde patlayıcı maddelerin nemlenmesini engelleyecek, onların ısınmasını engelleyecek soğutucu sistemlerin olması gerekiyordu. Var mıydı? Yoktu. Burada iş güvenliği yasalarının tamamen uyulması gerekiyordu. Var mıydı? Yoktu. Bu fabrikada sendika olması gerekiyordu. Var mıydı? Yoktu. İçişleri Bakanı açıklama yaptı. Üstelik de bu kazadan sonra. Bu fabrikanın denetimleriyle ilgili hiçbir sıkıntı yoktur. Denetim 3 ay önce yapılmıştır dendi. Sakarya'nın evladı olarak buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Bu denetimleri yapan kişiler eğer İçişleri Bakanlığı'na aitse ve İçişleri Bakanı çıkıp da bu denetimler yapıldı, bunda herhangi bir sıkıntı yok dediyse bu iş cinayetinin sebebi ve yaratıcısı iş sahibi kadar İçişleri Bakanı'dır. Çok net olarak söylüyorum. Çünkü bu ihmaller zinciri yüzünden 7 tane canımız gitti. Üstelik de öyle böyle gitmedi bu canlar. Paramparça gittiler. Ailelerinin hayatları boyunca unutamayacağı şekilde hayatlarını kaybetti bu kardeşlerimiz. Ondan sonra çıkıp da bu ülkenin Cumhurbaşkanı cenaze sahiplerini değil, yaralıları değil, MÜSİAD'ın şube başkanı olan fabrika sahibini ilk önce aradı. Ne oluyor benim ülkemde? Ne oluyor? Soruyorum, ne oluyor benim ülkemde? İnsanların hayatlarına kastedenler mi devlet tarafından korunuyor? Bakanlar tarafından korunuyor. Yazık değil mi benim ülkemin insanlarına? Daha sonra bu fabrika sahibi elini kolunu sallayarak bakanlarla birlikte kendi fabrikasında yaratılan zarar bölgesini birlikte dolaştılar. Yetti mi? Hayır. MÜSİAD Başkanı ya bu kişi. MÜSİAD Genel Başkanı durur mu? Fabrikasını kaybetmiş. Ölen canlar önemli değil. Yaralanan insanlar önemli değil. Bütün MÜSİAD başkanlarını Sakarya'da topluyor ve onlarla birlikte kendi MÜSİAD Başkanı, şube başkanına moral yemeği veriyor. Allah belanızı versin. Tek kelimeyle söylüyorum. Allah belanızı versin.
İnsanı düşünmeyen, hayatı düşünmeyen, yaşamı düşünmeyen her kimse bakanından patronuna kadar yoksulun ve mağdurun yok olduğu anda kursağından lokma geçen herkesin Allah belasını versin. Sonra çıt yok. Ben Sakarya Milletvekili olarak daha bir gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne araştırma önergesi veriyorum. Benim görevim. Diyorum ki kürsüye çıkarak Sakarya milletvekillerinin de olduğu bir ortamda diyorum ki değerli milletvekilleri, canım yanıyor, canım. Kardeşlerimizi kaybettik. Bu fabrikada ne olduğu önemli olduğu kadar bundan sonra işlenecek iş cinayetleriyle de ilgili tedbir alınması gerekiyor. Bir boşluk var Türkiye'de. Bir umursamazlık var benim ülkemde. Bir savrulma var bu ülkede. Bunun tedbirini Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak biz almalıyız dedim kürsüde. Sizden rica ediyorum. Bir araştırma önergesini kabul edin. Bu araştırma önergesini birlikte her siyasi partiden milletvekilleri komisyon oluşturalım. Başka iş cinayetleri ve ölümler olmasın dedim. AK Parti ve MHP'lerin elleri kalktı, reddettiler. Allah aşkına ne istiyorsunuz ya? Ne dedim? Ne istedim sizden ya? İnsanlar ölmesin dedim. İnsanlar katledilmesin dedim. Niye benim araştırma önergeme red verdiniz? Verdiniz de ne oldu? Ne oldu verdiniz de? İktidarınız mı pekişti? Siz o araştırma önergesine red verdiniz ama bir gün sonra benim pırıl pırıl 3 tane vatan evladım şehit oldu. Ben bunun hesabını kime soracağım arkadaşlar ya? Ben bunun hesabını kime soracağım? Anneleri gözü yaşlı, evlatlar cenazelerini buradan uğurladı, kendi memleketlerine gittiler. Peki bitti mi bu olay ya? Bitti mi bu olay? Bakın şimdi fabrikayı anlattım. Şimdi hepinizin gözünün içine baka baka son patlamada evlatlarımız neden şehit oldu? Onu anlatıyorum.
Gene aynı yönetmeliğin ilgili maddesine göre patlayıcı madde nem bakımından şartlandırılır, kapalı veya örtülü özel kaplar veya borular ve gereken önlemler alınarak taşınır. Böyle mi taşındı? Hayır. Belediyeden getirilen bir kamyonun kasasına, çıplak kasasına patlayıcı maddeler yüklendi. Günlerce o yolu katlederek Taşkısı'ndaki taş ocağında bunlar imha ediliyor. Korkunç noktaya geleceğim arkadaşlar. Korkunç. Nasıl iş cinayeti işlendi onu anlatacağım. Dinamitler, barutlar ve kapsüller aynı taşıtta bir yerde bir arada taşınmazlar. Bir arada taşındı mı taşınmadı mı? Taşındı arkadaşlar. Son kamyon patlatılmadan önce emri veren kişi diyor ki bunun içerisinde çok fazla patlayıcı yok, sadece fitillerle beraber var. Bunu devirin öyle patlatalım diyor. Yani orada birlikte bulunmaması gereken malzemeler bir aradaydı. Yükleme ve boşaltma sırasında darbe, düşürme, sürtme, çarpma gibi tehlikeli olabilecek hareketlerden kaçınılır. Değerli arkadaşlar, bir özel araçla taşınması gerekiyordu. Özel araçtan taşınmadı. İki, belediyenin kamyonuyla götürüldü. Üç, ambalajlanması gerekiyordu. Birbirine sürtünmemesi gerekiyordu. O şekilde götürüldü. Dört, ısıdan muaf hale getirilmesi gerekiyordu. Beş, kamyonun altında bu patlayıcı maddelerle ilgili bir lastik, branda, sürtünmeyi azaltacak bir önlem alınması gerekiyordu. Önlem alınmadı. Ne oldu biliyor musunuz? Kaydı var. Canlı kayıtları elimde. Patlama anında orada duran bir kardeşimizden canlı kayıt. Ne diyor biliyor musunuz? Efendim, kamyon geldi. Yan kapakları açılmıyordu. Dediler ki biz emir kuluyuz. Dediler ki damperli kamyonun arka kapağını açın. Zaten içinde fitiller ve az miktarda patlayıcı var. Uçurumun kenarına yaklaştırın, damperi kaldırın. Burada ne diyor? Ne diyor? Metal bir kısımla sürtünmemesi gerekir diyor. Burada başka ne diyor? O sırada araç çalışır durumda olmaması gerekir diyor. Damperi kaldırırken araç çalışıyor muydu? Çalışıyordu. Sürtünmeye neden oldular mı damperi kaldırırken? Oldular. Tam damperi kaldırıp sürtünme başladığı anda kamyon patladı.
Ve 3 kişi orada hemen hayatını kaybetti. Etraf paramparça oldu. Paramparça oldu. Bu kamyonu kullanan şoförün SRC5 ehliyeti olması gerekiyordu. Bu kamyonu kullanan şoför kardeşimizin, bu kardeşimizin özel bir eğitimden geçmesi gerekiyordu. Patlayıcı maddeleri taşıması için özel bir eğitimden geçmesi gerekiyordu. Geçti mi? Hayır. Peki bu kardeşimizin durumu nedir? Akşam ailesiyle beraber annesi, bu kardeşimiz babalarını daha yeni kaybettiler. 1-2 aylık bir olay. Orada evladımı göreyim diye çırpınıyordu. Evladıysa yukarıda ameliyat altında canıyla mücadele ediyor. Hayatıyla mücadele ediyor. O kardeşimizden ilgili bütün gerçekleri biliyorum. O kardeşimizin ölmesinin sebebinin ne olduğunu da biliyorum. Özür dilerim. Allah gecinden versin. Çok ağır şekilde yaralı şu anda. Diğer kardeşlerimizin ölmesinin nedenini de biliyorum. Şimdi sonuç olarak Sakarya ili Hendek ilçesinde Büyük Coşkunlar Piroteknik Kimya Sanayi Havai Fişek Ticaret ve Limite Şirketi'nde fabrikada 3-7-2020 tarihinde meydana gelen patlamada arta kalan ürünlerin imha edilmesi için taşınma sırasında 9-7-2020 tarihinde meydana gelen araç patlamasının nakliye için kullanılan aracın tehlikeli malların karayolu ile uluslararası taşımacılığına ilişkin Avrupa Anlaşması yani ADR'de belirtilen nitelikleri taşımaması, sürücünün SRC5 sertifikası olmaması, nakliyenin mütehassıs teknik elemanların denetim ve sorumluluğunda yapılmaması, farklı olan patlayıcı ürünlerin aynı araçla taşınmasına bağlı olarak indirilmesi sırasında sürtünme veya kamyonun egzoz gazının da özel muhafaza altına alınması gerekiyordu. Gazının ısınmasıyla sebep olması sonucu meydana geldiği değerlendirilmektedir. Makine mühendisi, tehlikeli madde güvenlik danışmanı, SRC ve 5 ve bilirkişi eğitimcisi, A sınıfı iş güvenliği uzmanı Bülent Aras. Şimdi burada bulunan herkese soruyorum. Bu cinayet midir? Cinayettir. Burada bulunan herkese soruyorum. Bu cinayet göz göre göre mi işlenmiştir? Bu cinayet göz göre göre işlenmiştir. Şimdi Sakarya'nın evladı olarak buradan sesleniyorum tüm Türkiye'ye.
Bu fabrikanın hiç denetim yapıldığı adı altında denetim yapanlar gözlerini neden yumdular? İçişleri Bakanı'nın bundan neden haberi yoktu? Çünkü bu fabrika ilk defa patlamadı. Bu kadar sabıkalı bir fabrikayı denetiminin yapılmasından sonra neden bu denetimi yapanlar hakkında herhangi bir soruşturma yapılmadı? 3. Bu fabrikada denetimi yapanlar bu fabrikanın patlayıcı madde üreteceğini bildikleri halde işletme ruhsatını nasıl verdiler? Nasıl verdiler? 4. Bu denetimi yapan insanlar bu duvarları görmedikleri, soğutucu sistemlerinin olmadığı, 120 dakika dayanacak beton duvarlara sahip olmadığı halde bu fabrikaya nasıl denetim izninde geçerli not verdiler? 5. Bu cinayet işlendi. Fabrikada patlama oldu. 7 kardeşimiz orada hayatlarını kaybettiler. İçişleri Bakanı geldi. Burada ben gerekli denetimleri yapıyorum dedi. İş sahibi eli kolunu sallıyordu biz konuşana kadar. Şimdi içeride, o içerideyken bu patlayan malzemelerin neden patladığı bu kadar biliniyorken, 7 kişi ölmüşken, Cumhuriyet Halk Partisi araştırma önergesi verilip reddedilmişken, bir İçişleri Bakanı, yahu bırakın bir ustabaşı bile yapar. Bir ustabaşı bile yapar. Onun dikkat etmesi gereken konuya dikkat çeken bir İçişleri Bakanı bu patlatılması gereken, imha edilmesi gereken malzemelerin kim tarafından, nasıl, nerede, hangi koşullarla imha edildiğiyle ilgili hiç mi bilgi almamıştır? Bilgi aldığı halde, kamyonlarla götürüldüğü halde, bunun jandarma ile alakası olduğu halde, jandarma kendisine bağlı, emniyet kendisine bağlı, vali kendisine bağlı. Onlarla da ilgili yasal işlemler yapılacaksa elbette yapılmalıdır. Ama bu İçişleri Bakanı hala milletin gözünün içine baka baka koltuğunda oturacak mıdır, oturmayacak mıdır? Soruyorum. Bu cinayetlerin müsebbibi midir, değil midir? Soruyorum. Bu feryatların, bu çığlıkların sesi Türkiye'de bu İçişleri Bakanı o koltuğunda oturduğu müddetçe asla durmayacaktır. Asla durmayacaktır. Anaların yüreği soğumayacaktır. Kardeşlerin yüreğinin acısı dinmeyecektir. Akşam bir ananın feryadını duydum. O ananın feryadı o İçişleri Bakanı o koltukta oturduğu müddetçe yankılanacaktır Türkiye'de.
Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu ülkeyi ya yönetirsiniz ya da çeker gidersiniz. Bu ülkenin daha fazla acıya, daha fazla kedere dayanacak hali yoktur. Bu ülkenin her türlü gücü vardır. Yetişmiş insanı vardır. Bu ülkeyi yönetecek ve idare edecek dirayetli insanları vardır. 100 yıllık cumhuriyet bunları yetiştirmiştir. Siz liyakat sahibi olan herkesi yok ettiniz. Yandaşlarınızı getirdiniz. Getirdiğiniz yerde onlar denetimleri yapıyor. Onlar bu iş güvenliği yasaklarına kontrol ediyor ama onların yaptıkları iş cinayetlerine neden oluyor. O yüzden ülkeme sesleniyorum. Bir kere daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyorum. En yakın zamanda bir araştırma önergesi daha getireceğim meclise. O araştırma önergesinde de eğer mecliste eller onu reddedecek şekilde kalkarsa bu cinayete milletvekilleri de ortak olacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, önergenin içeriğini açıklayabilir misiniz? Bir de satır başlarında İçişleri Bakanı'nın göreviyle ilgili istifasını mı talep ediyorsunuz?
Kesinlikle.
Artı patlayan fabrikada hala tehlike devam ediyor mu sizce?
Birincisi bu İçişleri Bakanı'nın derhal istifa etmesi lazım. Derhal istifa etmesi lazım. Bu fabrikada imha edilmemiş patlayıcılar hala orada varsa ve bunlar hala patlamayla karşı karşıyaysak, bitmemişse o fabrikada tehlike devam ediyor. O fabrikada daha önceden bulunduğu miktar kadar depolanan patlayıcı hala orada muhafaza ediliyorsa o fabrikada tehlike vardır. O yüzden birinci derecede sorumlusu olan bu işin İçişleri Bakanı'dır. Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor bütün bu tedbirleri almadan kardeşlerimizin karşısına geçip de cenazeleri gönderilirken onların gözünün içine baka baka hamaset nutukları atarak gönderiyorsunuz ya? Nasıl yapıyorsunuz? Bir tek gün oturmam o koltukta. Tek bir gün oturmam o koltukta. Benim gördüğümü eğer bu İçişleri Bakanı gördüyse, o annenin feryadını gördüyse, o cesetlerin, ölen kardeşlerimizin bedenlerini eğer bu İçişleri Bakanı gördüyse, biliyorsa, bir dakika o koltukta oturmam. Kim denetleyecek, kim yapacak? O kamyonu kim emir verdi ya? O kamyonla gitmesine. O adamcağızı o kamyonun koltuğuna kim oturttu ya? Kim oturttu? Onun ne kabahati var? Ne kabahati var?
Bu denetimler yapılmadan o patlayıcı malzemeler oraya neden yüklendi? Bu denetlendi mi? Ya bir İçişleri Bakanı kardeşim başımıza bir felaket geldi. Ne yapıyorsunuz orada diye bir telefon açıp da bilgi verilmez mi ya? Senin burada kimsen yok mu? Amirin yok mu? Valin yok mu? İnsanın yok mu? Savcın yok mu? İl jandarma komutanın yok mu? Kim varsa. Yok mu kardeşim? Bunu nasıl yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye hiç mi sormadın? Hadi hiçbir şey duymadın. Engin Özkoç araştırma önergesinde sadece bu fabrikayla ilgili değil, bundan sonra da böyle kazaların ve ihmallerin yaşanmaması için sizden bu araştırma önergesini evet dedi diye genel kurulda konuştu. Bunu basın toplantısı yaptı, açıkladı. Hiç mi yanında kimse yok da senin önüne bunu getirmedi? Ne yapayım arkadaşlar? Sakarya milletvekili olarak ben mi istifa edeyim? Bir dakika durmam. Bir dakika durmam. Ne yapayım? Elimdeki yetkiler belli. Çırpınıyorum. Ankara'da genel kurul devam ediyor. Niçin devam ediyor Ankara'da genel kurul? Gelemiyorum şehrime. Neden? Barolar ayrıştırılsın diye. Barolar parçalansın diye. Pandemi süreci bitti. Türkiye'de yoksulluk bitti. Türkiye'nin çiftçisi güllük gülistanlık. Fabrikalarda işsizlik oranı mükemmel. İşsizlik yok Türkiye'de. Öğrenciler hayatlarından memnun. Esnaf hayatından memnun. Ekonomi tıkırında gidiyor. Dolar yükselmiyor. Hazinenin içi para dolu. Ne kaldı geriye? Baroları nasıl ayrıştırırız? Türkiye'nin gündemi bu. Ya yazık değil mi? Yazık değil mi ya? Hepimize yazık değil mi arkadaşlar ya? Ne yapayım? Soru önergesi verebilir milletvekili. Veriyorum. Araştırma önergesi verebilir milletvekili. Veriyorum. Kendi bölgesinde bir sorun, sel baskını, su baskını, patlama olduğu zaman derhal bölgesinde olur bir milletvekili. Oluyorum. Her hafta sonu meclis kapandığında kendi iline gelir milletvekili. Geliyorum. Sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla görüşür milletvekili. Görüşüyorum. Kendi ilinin sorunlarını genel kurula taşır milletvekili. Taşıyorum. Peki ben benim üzerime düşenleri yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eğer benim üzerime düşenleri yapmıyor diye bana birisi çıkıp da ispat ederse ben bir dakika bu makamda durursam şerefsizim. Bunun için sizden de tüm sivil toplum örgütlerinden de Türkiye'nin dinamiklerinden de rica ediyorum. Sesinizi yükseltin. Teşekkür ediyorum.